Girmiştir.
Peki dünyanın Başbakan Erdoğan'a desteği azaldı mı sizce? Yani Erdoğan'ın arkasındaki bu güçler, şimdi ilk iktidara geldiği zamanı düşündüğümüzde inanılmaz güçler vardı Başbakan Erdoğan'ın arkasında ve bununla aslında bu aldı yürüdü, yani bu şekilde belki de yoluna devam etti, bu şekilde ilerleyebildi.
Süreci, evet. Şimdi önce demeyecek konudan bir cümle ilave etmeye çalışayım. Yani biraz bir şey söylemeye çalışırken şunu da unutmayacağız. Bazı kelimeler vardır. İçlerinde çok yüksek ısı vardır. Yani kelime bir duygu taşır ama alevli bir duygu taşır.
Hı hı.
Bunlardan biri anne kelimesidir. Anne kelimesini her halükarda nerede söylersen söyle insan içinde otomatik bir ısı gelir. Sıcaklık gelir yani. Bu bilinemez bir şey.
Hı hı.
Hani tabiatla aramızda böyle bir şey bağ vardır, dil bağı vardır ama anne deyince rengimiz değişir. Isı değişir çünkü. Bu çok alevli bir kelimedir anne kelimesi. Yüreğinizi ısıtır. Sizi başka bir şey yapar. En mutsuz anınızda anne deyin, iç çekin, başka bir insan olursunuz. Yani böyle büyülü bir kelimedir.
Hı hı.
İşte memleket de böyle bir kelimedir. Memleket de içinde yüksek ısı olan bir kelimedir. Memleket gibi kelimeleri kullanan insanlar kendi meşreplerine bakacak. Büyük kendi haysiyetlerine bakacak, şereflerine bakacak. Memleket ismini öyle herkes kolay kullanamaz. Ve bütün açıklar buradan ortaya çıkar. İhanet açıkları buradan ortaya çıkar. Adam bilmiş gibi gelir, özellik, federasyon, özgürlük, etnik haklar falan der. Hepsi yalan yanlıştır. Ama o adamı iyi takip edin. Memleket kelimesi ağzından nasıl çıkıyor? Onun ihanet içinde olduğunu anlarsınız.
Hı hı.
Memleket kelimesini kullanan insanların ister istemez bir Çin vatanındaki Çinli gibi, bir Amerikan toprağındaki Amerikalı, herkes için. Memleket dediğiniz zaman üstünüze bir sıcaklık gelsin. Bu medyadaki PKK yazarlarına bakın. Memleket dedikleri zaman yüzlerini buruşturuyorlar, iğreniyorlar. Bir vahşetin resmini çiziyorlar değil mi? Bunlar biz yazarlar için, halkımız için, bizi izleyenler için tılsım şeyler olsun. Bir insan memleket dediği zaman yüzünü buruşturur mu? Bir insan memleket dediği zaman böyle hain, kötü adam, değil mi? Suratı edinir mi? Ediniyorsa siz başka bir insansınız. Casusların, ajanların kavramlarını kullanıyorsunuz. Hakiki, gerçek kelimeleri kullanmıyorsunuz. Siz hile yapıyorsunuz. Sinsilik peşindesiniz, plan peşindesiniz. 30 yıldır da yaptığınız budur. Türk aydınlarının kafasını darmadağın ettiniz. Etnik özgürlük, ulus, halk, özellik, federe, hepsi yalan. Müzakere, süreç, hepsi yalan. Hepsi yalan kardeşim. Hepsi yalan. Bu işin dibi de yoktur ve çıkışı da yoktur.